Efendim Orta Doğu ve Balkanların yetişkinlere özel yayın yapan tek kanalına hepiniz hoş geldiniz. Tamam. Berk ilk 100'er lira ilk turu kazandın.
Şu an başlıyor değil mi abi?
3 tur yapıyoruz. Şimdi başladı.
Oh, sonunda kazandım ya.
Nasıl ya kazandı? Böyle bir şey var mı ya?
Yok yok kazandı kazandı. Bunu saymayan orospu
Ön elemeyi
Sonunda kazandım.
çocuğu dedik.
kazanmamış olmuyor değil mi?
Yok yok kazandı şu an.
Parayı mı kazandı?
72 kere kazandı ya.
300 lirası var.
Tamam, şimdi parasını oynadığımıza göre ben kazanabilirim artık.
Şu an 3 oyun yapacağız arkadaşlar. Sonra alt F4'e. Güzel.
Ya.
Çok güzel.
Ayıp.
<laughs>
Bir şey diyeceğim, artık bir yerden oynamaya başlamam lazım.
Ya abi. Ya abi. İnsan abisine bunu yapar mı ya?
Çeven.
Oyda.
Ha.
Sana abisine 8 kitler mi ya Berk?
Ha. Ayıp da yaptınız be kardeşim ya. Kaç yaşında adama neler yapıyorsunuz?
Düşmez kalkmaz bir Allah oyna. Ben mi oynuyorum?
Aynen. Ceren, sen abine niye öyle yaptın?
Orospu çocuğu ben mi yaptım sen yaptın. Aha siktim seni Berk. Bir yöndeysin de bir.
Ne atarsanız kart var yani. <laughs> Ona göre oynayın.
Bende ne yok amına kodumun kartı. O da yok. Ananı sikeyim kart kere.
Bir dönsün be.
Dönsün abi.
Bir dönsün de.
Herkeste mi 5 var? Amına.
Ananı.
Aha.
Ne yapıyorum ya? Ah abi. Zorunda olmasam atar mıyım abi ben sana?
Anamız sikildi. Şuraya bak, benden çekin amına koyayım. Bende daha çok var ortada.
Asil.
Oyna Berk'cim.
Yok ya.
Oyna Berk'cim.
Amına koyarım, ben oynayamıyorum Berk oynaya oynaya.
Elinde kırmızı yoktu ama.
Ama yeşil var işte, biliyor
Ama yeşil
Ya.
musunuz arkadaşlar?
vardır işte.
Tamam.
<laughs>
Oo.
Oyna.
Abi 200 lira girdi.
Ay.
Tamam yapacak.
Tamam.
Ben bana girmedim amına koydum. Ben ağaçtan mı topluyorum parayı?
Ben hala artı 200 abi. Rahat rahat oynarım.
Tamam oyna oyna. Chat şimdi iyi izleyin amına koyayım. Sizin için oynuyorum tamam mı kardeşlerim? Sizin için.
Kaybederse parayı siz vereceksiniz chat,
Sizin için.
<laughs> Abonelik atacağınız.
bilginiz olsun.
Adam, adam.
Oyna abi bir daha.
Dışamcı selamun aleyküm abim, eğlenceniz bol olsun. Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim. Ne yaptın canım?
Yam, yam.
Oyna Berk kardeşim bir daha.
Oynayalım abi.
Sen salak bir çocuksun. Sen anamı siksinler, sen salak bir çocuksun. Sen salaksın bak, bu Ceren'e girecekti sana girdi. Malsın sen çünkü.
Ha işte bak. Düşünceli kardeşim Kürşat, adamsın.
Mavi yok Berk'te.
Ya senin ben.
Ağla lan göt.
Bitir Ceren'i bitir. Bitir tamam.
Kırmızıdan başka renk yok mu ya? Varmış.
Bittiyse senin sayende bitti. Bravo Kürşat.
Var harbiden de amına koyayım.
Ne benim sayemde bitti? Beynini sikeyim.
Son oyun. Son oyun.
Oh, kârdayım enişte.
Son oyun. Son oyun chat. Bunu sizin için oynamazsam orospu çocuğuyum. Bu tamamen sizin için.
Hadi gelin çiğ köfte ısmarlayacağım size.
Bu tamamen vallahi sizin için oynuyorum. Kazanacağım. Kazanmazsam götüm. Bekle Ceren.
<chuckles>
Sen bekliyormuşsun abi.
Senin amını sikeyim o zaman. Oğlum baştan niye attın onu ya?
Kürşat oyna bakalım.
Yok abi kart. Eyvallah.
Oynamayın şu renklerle be.
At lan. Yeşiliyor gitme.
Buyur abi.
Teşekkür ederim kardeşim.
Abi yeşilim yok yani, değiştirseydin sen de bana şey için.
Yok.
Olmaz.
Orospu o da yok
Var mı?
Al ben de.
bende. Orospu o da yok.
O da mı yok?
<laughs>
Anasının amı.
Hep artı 4 var ama. Yersen.
Ah be abi, değiştirmeseydim belki çok güzel bir sürpriz yapacaktım.
Ana!
Ananı avradını.
Sikerim.
Mavi tamam.
Amını sikerim.
Sen ama çok
Bana atma.
sen sana bir şey diyeyim mi? Sen çok büyük şerefsiz.
Ya bana atma amına koydum oğlum, biliyordum ya.
Sen çok büyük şerefsizsin kardeşim ya. Kahpenin tekisin be kardeşim ya.
Olur.
Abi kırmızı niye yapıyorsun? Adamda kırmızı var.
Olur.
Kafanı sikeyim seni Kürşat.
Olur.
Senin harbi kafanı sikeyim.
Mavi var adamda. Mavi yaptı adam.
Nasıl
Mavi. Mavi yaptı. Alttakine bak hangi renk.
Ama olmaz abi, böyle bir şey var mı ya?
Fake belki.
Puh, Allah seni kahretsin. İki çıkarsa bir de şok.
Ben bu anasını siktim oyunlarında niye hiç şansım olmuyor ya?
Oh tamam. Kafasını kullanmamış tamam.
Ya amına koyayım seni.
Abi o bir bitiyor bu sefer de ya. Böyle bir şey var mı ya?
Bundan sonra son oyun.
Kırmızı yok onda, devam.
Ceren onu bitirtmeyeceğiz. Onu bitirtmiyoruz Cero.
Aa bak kendi bitiriyor.
Abi öyle de.
Onu bitirtmeyeyim deyip kendi bitiriyor. Bak çok akıllı sanıyor bu kendini.
<laughs>
Eyvah amına koyayım.
Lan ben oynamasam ne olur lan?
Ayda mevzu patlar.
Ya.
<laughs> Ay ya gerçekten.
Tamam son oyun. Son oyuna giriyoruz arkadaşlar.
Köfteyi dürüm yaptım bu arada arkadaşlar.
Kazanamazsam götüm. Kesin bizde amına koyayım. İçime doğdu oğlum. Kazanamazsam götüm. Oo bir dakika, Ceren çete yazıyor demek ki chat bakıyor abi benim kağıtlarıma.
Ayda.
Abi şimdi girdim be. Şimdi girdim be oyun bitince.
Yok abi iptal.
Allah çarpsın şimdi girdim ya.
Çete yazdı kolaydı diye. Demek ki bakıyor benim kağıtlarıma.
Abi oyun bitti, oyun bitti.
Yok.
Ben Ceren'e para atmıyorum abi. Artı bir.
Ben atma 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 abi. Dolandırılmışız.
Abi böyle bir şey var mı ya? Allah çarpsın dedik bir de.
Adam, adam.
Şike abi, %100 şike. Bravo Emrullah.
Ya abi tamam ağlayacaksınız tamam ya.
Tamam sen oyna bakayım şimdi.
Baksana sana bilenmiş abi, ne yapıyor?
Aynen abi.
Tamam tamam ben rahatta kal, sen rahatta kal.
Demek ki var bir şeyler abi, baksana.
Sen rahatta kal, rahatta kal.
Ya sus orospu Kürşat.
Sen rahatta kal.
O yok abi, ben niye 5'ten devam etmiyorum?
Hı?
Bir şey var mı ya?
Ya seni.
Sus lan. Aa.
Arkadaşlar her şey için teşekkürler.
Yapma be. Yapma be.
Abi yaptım ya.
Ya sayıyı da bitti bir de ya.
Yok aga yok. Bir var mı?
Yok baba bizde bal yok ya. Vallahi Alt F4 amına koyayım. Ya böyle bir şey var mı ya?
Alt F4 derken arkadaşlar yeni oyunun adı o yüzden.
<laughs>
Hemen Uno'ya.